Merhabalar, ben Özgür Çakırlar. Kırklareli Belediyesi'nde ritim eğitmeni olarak görev yapmaktayım. Yaklaşık 2 seneden beri ritim grubumuz kuruldu. Gösterimizi Kırklareli Kakava Festivali'nde yapmıştık. Derslerimiz gayet güzel geçiyor. İlçelere gidiyoruz, etkinliklere katılıyoruz. Bayağı bir aktif durumdayız şu an.
Stresimi azalttı, sosyalleşmemi sağladı. Şehrimizdeki değişik kültürlerin ne olduğunu öğrenmeme neden oldu. Kültürümüze ait bir de enstrüman olduğu için o an çok hoşuma gitti ve o an karar verdim ve başladım ve halen buradayım.
Öncelikle sosyalleştik. Burada bir sürü kişiyle tanıştık. Bir aktivite oldu. Güncel hayatımızın dışında güzel bir motivasyon oldu. Çok iyi geldi. Özellikle ritim kursu çok iyi geldi. Daha enerjik, daha neşeli, daha hafifledik. Biz kadınlara çok iyi geldi. Müzik yaşamdır ya, güzeldir.
Sanat atölyeleri hayatımda şu an <laughs> benim için açıkçası vazgeçilmez bir yerde. Ben de diğer arkadaşlarım gibi çok severek, çok isteyerek geliyorum. Bir panik atak hastası olarak Özgür Hocam sayesinde birkaç kere etkinliğe katılma fırsatı buldum. Müzikle uğraştığım için tabii ki bu bana ekstra fayda sağlıyor.
Sanat atölyeleri bize çok güzel şeyler kazandırdı. Arkadaşlarımız, yeni arkadaşlıklar ve dostluklar kurduk. 2-2,5 yıl boyunca buradayım. İlk kayıtlarla başlamıştım ve çok heyecanlanıyoruz. Tabii yeni müzik dallarında farklı şekilde çalmalarla birlikte heyecanlanarak arkadaşlarla sahne almaya başladık. Davet ediliyoruz. Başkanımız bize böyle bir olanak sunduğu için ona sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.